Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek
Beyefendi, bir ihtiyacınız mı var?
O ne biçim manita, otuz beşinde lolita. Kıracaksan kır kalbimi, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri gömmüştür. Aman tanrım, o ne biçim manita, otuz beşinde lolita. Kıracaksan.
Affedersiniz. Size servis açılmamış. Şikayetiniz bu muydu? Tamam tamam. Ben şimdi hepsinden getiriyorum. Hemen geliyorum.
Nasıl bir aileden gelin aldık biz? Şu adamın görgüsüzlüğüne bak.
Yalnızca görgüsüz olsa o da iyi. Aynı zamanda beyinsiz. Şu hareketlerine bak ya. İki tane kanepe için şekilden şekile giriyor.
Buyurun.
Kanıma, hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben senle, gir kanıma, gir kanıma. Hani bekarlık sultanlık derdin.
Efendim hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim lütfen? Ali Ali Bey hemen bakıyorum. Ee, Ali ne demiştiniz? Ali. Ali Tamam efendim. Bir yanlışlık oldu herhalde. Listede isim yok ama e, ben bulacağım. Kız tarafı mıydınız, erkek tarafı mı? Beyefendi iyi misiniz? Sizin için bir şey yapabilir miyim?
Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka. Güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Sonbaharın...
Vallahi bu herifin hali hiç iyi değil. Kendi başını yiyecek manyak.
O ne demek be?
Ah ulan sevda, ah ulan sevda, bir kere de sen ağla.
Herif kim?
Nereden bileyim aşkım?
Sibel doğru söyle, kim bu?
Artık gel yanıma, yorma beni, sonraya vaat etmem ben boşuna. Çok şaşırma, ne ki bu daha?
Yazıklar olsun sana be. Şu herifteki tipe, cibiliyete bak. Aldata aldata buna mı aldattın beni?
Düzgün konuş hayvan. Sen kim oluyorsun? Sen benim namusum hakkında laf edemezsin.
Harcadın savura savura aşkın itibarını, korkmadın Bile bile yakmaya verdiği canı ateşle oynanmaz bir çocuk kaybettin. Güç bende artık.